Gözümün önünde kızım kendini kesecekti. Kendini öldürecekti gözümün önünde. Hiç iyi değil, onun babaya ihtiyacı var. Onun bana ihtiyacı var, onun babaya ihtiyacı var.
Sen ne dediğinin farkında mısın Haluk? İyice saçmalıyorsun, sağlıklı düşünemiyorsun. Onlara babaları olduğunu söyleyemezsin.
Düşünemiyorum, evet. Düşünemiyorum. Görmüyor musun? Psikolojisi iyi değil. Söylemek zorundayım, öğrenmek zorunda, bilsin. Babası olduğumu bilmek zorunda.
Anneleri bu durumdayken çocuklar gerçeği öğrenseler gelip sana baba mı diyecekler? Selin az daha kendine zarar veriyordu. Bu yükü kaldırabilirler mi sanıyorsun Haluk?
Dağıldı, her şey dağıldı.
Bu hengame bitince gelip sana soracaklar. O zaman ne cevap vereceksin onlara?
Yoruldum artık yalanlardan. Bilsin artık her şeyi bilsin. Herkes.
Haluk, yeter artık. Yeter artık, saçmalama. Her şeyi zamana bırak. Belki o zaman bir şansın olabilir. Çocuklarını sonsuza dek kaybetmek istemiyorsan sadece dediğimi yap Haluk.
Biraz konuşabilir miyiz?
Nazlıcığım, daha sonra konuşsanız.
Lütfen. Yalnız konuşmak istiyorum.
Abla, bize izin verir misin? Lütfen. Selin iyi mi? Ne durumda? Görebilir miyim ben onu?
Göremezsiniz. İyi değil çünkü. Ama olacak.
Sen bari güçlü ol, ayakta dur, olur mu? Ayakta kal, ona destek ol yani.
Ne soracağımı biliyorsunuz.
Biliyorum.
Cevap vermeyecek misiniz? Bizim babamız kim? Niye bakıyorsunuz suratıma öyle? Bir cevap versenize. Durun ben tahmin edeyim. Annem size her şeyi anlattı değil mi? Bir tek siz biliyorsunuz ve bizden gizliyorsunuz şu anda. Ya söylesenize, bunu anneme yapan kim? Hayatta mı? Yakınımızda mı? Bizi biliyor mu? Görüyor mu? Kim? Nerede?
Hem çok yakın hem çok uzak.
Konuşacak mısınız?
Bence bugünlük bu kadar yeter. Bu kadar dram yeter kızım.
Böyle kaçamazsınız. Anlat.
Bilmiyorum.
Yalan söyleme, biliyorsun. Annem bunu size anlattı. Çünkü siz bunu anneme yapanın Zafer olmadığını biliyorsunuz değil mi?
Selin'le Ali de bunun peşinden çok koştular. Zafer'in yani ama.
Sen ne?
Ben Selin'i durdurmak için yalan söyledim.
Durdurmak için yalan mı söyledin? Böyle bir meselede yalan mı söyledin? Haluk Bey, yüzünüzdeki ifadeyi görmüyorsunuz. Her şeyi bildiğiniz belli.
Yüzümdeki ifade ailesi dağılmış bir adamın ifadesi.
Biz sizin aileniz değiliz. Bunu bir kafanıza sokun önce. Benim ailem az önce burada boynuna bıçak dayadı. Ailem hastanede, yaşamla ölüm arasında gidip geliyor. Ailem evde tek başına bizi bekliyor korkarak. Bizim ailemiz değilsiniz.
Yapma bak ne olur. Ezme beni, ben de insanım.
Bize değer verdiğinizi söylüyorsunuz değil mi? Bize değer veriyorsanız birazcık. Bu gerçeği bizden ne olur saklamayın ya. Selin kendine gelince bunu öğrenmeyecek mi? Peşinizden koşmayacak mı zannediyorsunuz? Ben bu işin peşini bırakır mıyım? Bunu bilmek bizim hakkımız.
Bilmiyorum.
Size asla inanmıyorum. Hiçbir şey şimdiye kadar gizli kalmadı. Önünde sonunda öğreneceğim. Ayrıca benden ve benim ailemden uzak durun. Sakın Selin nasıl diye sormaya gelmeyin, hastaneye de gelmeyin. Uzak durun bizden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.